Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Köksal Bey?
Köksal Kılıç, Arda Kaan Çelik Kapı firmasının e, iki bin dördün altıncı ayın beşinde bu firmayı kurduk. E, firma olarak, çelik kapı olarak bu çelik kapıyı e, yöneldik. Çelik kapıyı kalite olarak e, T S I S O e, dokuz bin bir, e, patent, her türlü e, kalite, müşteri memnun, memnuniyet etme e, yöneticiliğinden, yani e, hem müşteri hem alıcı hem satıcı rahat olsun diye e, onun için bir şey yapıyoruz.
Uzun süredir burada aktif olarak çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz. O zaman hemen soralım sizlere efendim. Arda Kaan Çelik Kapı bünyesinde gerçekleştirmiş olduğunuz hizmet ve çalışmalar nelerdir? Kısaca bizlere ve izleyicilerimize aktarır mısınız?
Arda Kaan Çelik Kapı olarak e, müşterilerimize daima yani e, kalite ve ömür ömürlük bir kapı olması için ekonomik kapı da var bizde. E, pahalı olan kapı da var. Ekonomik kapı olarak tabii ki her zaman daha e, düşük maliyette olduğu için biz bunu e, biz bunu tercih etmiyoruz. Her zaman tabii ki yani hem kaliteli bir defa ya yani bir defa alıyoruz değil mi? Hem sağlam olsun hem kaliteli olsun diye e, iyisine doğru yöneliyoruz. Ama tabii ki müşterinin cebine göre olduğu için e, biz de bir şey yapamıyoruz ona. Yani ona karşı iki yıl olarak garanti veriyoruz. Ekonomik kapıda kaliteli olan, en kaliteli olan kapılarda da on iki yıl garanti veriyoruz onlara.
Peki Köksal Bey, burada tüketiciye sunmuş olduğunuz kolaylıklar nelerdir? Yani kısaca biraz bizlere fiyat politikanızdan bahseder misiniz?
Ee, şimdi ekonomik olan kapılar beş yüzden başlıyor. Ee, beş yüzden başlıyor, üç bin beş yüz liraya kadar kapı var tabii ki. Ama yani bütçeye göre olduğu için yani e, müşteri tabii ki herkes kendi bütçesine göre hareket yapıyor bunda. Bunda yapacak olduğumuz hem e, ta,
Peki taksitli satışlarınız var mı burada tüketiciye yardımcı olmak adına?
tabii ki taksitli satışımız var. E, müteahhit arkadaşlar olsun veya e, villa kapıları, çelik kapı, iç oda kapıları, e, genel ağırlık olarak e, M D F ve e, P V C olarak iç oda kapılarını e, satışa yapıyoruz yani.
Evet, peki Arda Kaan Çelik Kapı firması olarak ileriye dönük hedef ve projeleriniz arasında neler yer almakta? Kısacası bizler sizleri ilerleyen süreçlerde nerelerde göreceğiz Köksal Bey?
Ya şimdi Cenab-ı Allah'tan kaza bela hiçbir şey gelmediği sürece biz de diyoruz ki ileri doğru büyük bir firma olarak büyütüp yanımızda işçi çalıştırıp e, onlar bizden ekmek e, yiyecek. Biz de tabii ki e, müşterilerimize iyi bir güvence verdikten sonra büyüme hedefimiz büyüme peşindeyiz biz de.
Evet.
Yani öyle diyeyim size.
Peki sizler için müşteri memnuniyetinin önemi nedir Köksal Bey?
Müşteri memnuniyetinin kalite ve uzun ömürlük bir şey istiyorsa her zaman ucuz mal bağlıya batar. Bağlı bir defa al onu, her zaman hepimizin yüzü gülsün.
Evet.
Yani biz onu tercih ediyoruz.
Peki Köksal Bey, burada e, biliyorsunuz ki sektörünüzde yalnız değilsiniz, rakip firmalarınız var. E, sizleri diğer firmalardan farklı kılan, ayrıcalıklı kılan en büyük özelliğiniz nedir? Sizlerden bunu öğrenebilir miyiz?
Bizim tabii ki e, önceki firmalardan şu avantajımız var. Kabı da ekonomik olan kapılarda iki yıl garantisi olma üzere e, bağlı olan kapılarda on iki yıl olma üzere biz bunları e, tabii ki değiştiriyoruz. Yani arıza bir problem, bir sıkıntı verdiği zaman servisimiz var. O servisten beraber değiştiriyoruz onları.
Hı hı.
Ondan e, biraz rakibimiz o işten e, diyeyim ben size e, daha iyi oluyor yani. Rakibimizle beraber öyle mücadele yapıyoruz.
Peki efendim, buradan son olarak bizlere ve bizleri izleyen sevgili izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
E, bizi izleyen e, bizi izleyen seyircilerimize şunu aktarırım. Her zaman kaliteli kaliteli marka markadır. Yani ben bunu e, biz de yani her her şeyin önde gideni markadır. Marka olarak.
Markayı tercih etsinler, kaliteli üründen hiçbir zaman ödün vermesinler diyelim, değil mi?
Evet.
Eğer ki Trabzon Vakfıkebir'de yaşıyorlar ise, evlerine çelik kapı yaptıracaklar ise Arda Kaan Çelik Kapı'yı tercih etsinler diyelim mi Köksal Bey?
Evet. Evet diyelim.
Peki efendim, bizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz.